Merhaba arkadaşlar. Ben Şehit Nuri Pamir İlkokulu'nda 2B sınıfı Yusuf Eymen Sezgin. Size bugün üfleme oyununu tanıtacağım. Bir karton kutu, malzemelerden bir karton kutu, kağıt bardak ve de bir pompon. Kağıt bardağı ortadan ikiye bölüyoruz ve arkalarını kesiyoruz. Sonra da kağıt bardakları karşılıklı olarak diziyoruz. Orta saha çizgisi çiziyoruz ve pomponumuzu oraya koyuyoruz. Ondan sonra da bu kareleri pipetle üfleyerek pomponu atmaya çalışıyoruz. Hadi bakın, görelim ve oynayalım. İşte oyunumuz böyle.
Gol attın şimdi sen. Şimdi kim atacak bakalım.
Evet, şimdi tekrar yapıyoruz. Evet, işte oyunumuz bitti. Bu oyunun amacı nefesimizi nasıl kullanıyoruz? Bu. Görüşürüz.